Batı tarihi boyunca seyyahların en çok gitmek istediği yerler Müslüman toprakları olmuştur. Doğu'nun güzellikleri, zenginlikleri seyyahlar eliyle batıda dillere pelesenk olmuş ve böylece bazı toplumsal hareketler gerçekleşmiştir. sekizinci ve dokuzuncu yüzyıldaki seyyahların anıları Haçlı seferlerine sebep olurken Lady Hester Stanhope gibi son dönem seyyahların gezileri de sömürgecilik başta olmak üzere Orta Doğu'nun kaosa sürüklenmesine sebep olur. İngiltere'de önemli bir aristokrat aileye mensup olan Stanhope, hayatında ciddi yer edecek hatta vefat edeceği Osmanlı topraklarını gezerek İngilizlerin gözünü Orta Doğu'ya çevirir. bin yedi yüz yetmiş altı doğumlu Hester erken yaşta annesini kaybeder. Kendisine atfedilen yorulmaz mizacıyla beraber hem kardeşleriyle yakından ilgilenir hem de okumalarını sürdürür. Çocukluğu boyunca ailenin erkek bireylerini model alan Stanhope, aynı zamanda İngiliz siyasette yön veren önemli bir aristokrat aileye mensuptur. Bir müddet sonra aile evindeki olumsuzluklar ki despot olarak nitelendirdiği babasıyla yaşadıkları başı çekmektedir. Sebebiyle büyük annesiyle yaşamaya başlasa da bu durum uzun sürmez ve Lady Hester dayısının yanına taşınır. İngiliz tarihinin en genç başbakanı olan dayısı William Pitt'in sarayında dönemin cemiyet ve siyasi figürleriyle yakın bir ilişki kuran Hester, hayatını yönlendirecek tecrübeleri Walmer Sarayı'nda kazanır. Dayısının ölümünün ardından İngiltere'yi terk ederek Osmanlı Devleti'ni gezme fikrine kapılan Stanhope, bin sekiz yüz on yılında yanında kardeşi ve Doktor Charles Mayron'la yola çıkar. Hester, dayısının İngiltere Başbakanlığı yapması sebebiyle seyahatlerinde geniş bir özgürlük alanıyla karşılaşır. Önemli yerleri ziyaret etmesinin yanında önemli kişilerle tanışarak kişilerle ve kurumlarla arasında mühim bir hukuk tesis eder. Memalik Osmaniye seyahati boyunca kaleme aldığı mektuplarında Lady Hester, Sultan ikinci. Mahmud, Kavalalı Mehmet Ali Paşa, İbrahim Paşa, Şeyh Beşir Abdullah Paşa, Süleyman Paşa, Mahannah el-Fadel gibi önemli kişilere dair görüşlerine yer verir. Bu bilgilerin doğruluğu ise akılları karıştırır. Özellikle Sultan ikinci. Mahmut'a dair serdedilen görüşler tamamen kulaktan dolmadır. Birilerinden duyulan hayali sözlerdir. Onun dışında kalanlara dair bazı tespitler önemlidir. Hester'in Kavalalı ile bizzat tanışıp onun misafiri olması ve bunları mektuplarında yazması, Fransa ile yakın ilişkilere sahip bu Osmanlı Paşası'nın nasıl biri olduğu, görüşleriyle alakalı İngiliz kamuoyunu bilgilendirmesi İngiltere açısından oldukça önemlidir. Osmanlı Devleti'ndeki dini ve siyasi hayata yakından ilgi duyan Lady Hester, anılarında gördüğü, şahit olduğu olayların yanında bu meselelere karşı tavırlarını da belli eder. Bir Hristiyan fundamentalisti olan Stanhope, her batılı gibi evvela Müslümanlara büyük bir ön yargıyla yaklaşır. Lady Hester Stanhope, yıllar süren gözlemlerinde sosyal hayat, kültürel olgular üzerine bölgeyle alakalı önemli bilgiler verir. Ticari hayat, giyim, yemek gibi meselelerde Batı, Hester'in yazdıklarıyla Osmanlı imgesini yeniler. Lakin o, kendisine farklı gelen kültürel meselelere dair mesafelidir ve Osmanlı toplumunu yer yer anlayamaz. Bu husus özellikle kadın erkek ilişkilerinde kendisini gösterir. on dokuzuncu yüzyılın önemli simalarından olan Lady Hester Stanhope, Lady Hester Stanhope Anıları ve Lady Hester Stanhope'un Seyahatleri kitapları ile bölgeyle ilgili gözlemlerini, hatıralarını ve tespitlerini ortaya serer. Bu eserler İngilizler tarafından çokça okunur.
İyi niyetle bakılamayacak olan bu uzun seyahatin sonunda Sayda şehrine yerleşen Lady Hester'in bu eyleminin bölgeye karşı duyduğu sevgiyle de bir alakası yoktur. Stanhope maddi olarak sahipsiz kaldığından dolayı memleketinden binlerce kilometre uzakta Sayda'da bin sekiz yüz otuz dokuzda vefat eder. Genel hatlarıyla bakıldığında çöl kraliçesi olarak bugün Gertrude Bell zikredilse de Lady Hester Stanhope yaptıkları, gezdikleri ve tarih olarak Bell'in önünde gelir. Stanhope'un verdiği bilgiler İngiliz hükümetlerinin bölgeyi şekillendirmesinde önemli rol oynadı.